Evet arkadaşlar, yoğun istek üzerine üst düzey fiyat performans hamburger. Burada bir et burger. Yok, burada bir et burger, burada bir tavuk burger var. Bu ikisini birbirine karıştırıyoruz. Ve sonra protein arttırmak için yanında chicken tenders yiyoruz. Bir adet ranch sos da var. Bu tüm bir menü. Hani büyük kola patates artı et tavuk burger artı şurada gördüğünüz ek iki yüz beşe mal oldu. Normalde yüz elli beşe alabiliyorsunuz ek olmadan. Bu şekilde bir fiyat performans oluşturabiliyorsunuz. Ancak yoğunluk vardı biraz. Soğudu o yüzden hamburgerler bir görece. Ama yiyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Dolayısıyla ben e, bundan örnek olarak eve sipariş etmeyi daha çok tercih ediyorum. Çünkü ya gerçekten sıcak geliyor yiyorum ya da mikrodalgada ısıtıyorum yani. Bu hazır yemeğin böyle bir dezavantajı var yani. Soğuyor, e, o da sıkıntı oluyor. Videoların devamı gelecek. Bu fiyat performansın basit bir örneği. Fiyat performans ev yapımı basit örnekler de gelecek. Fiyat performans başka ürünleri de anlatacağız. Dediğim gibi bu videoları beğenildiğini görüyorum. Devamı gelecek. Takipte kalın. Hoşça kalın. Yeniden görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet.